Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz at gibi gidenler bir döner mi? Buna bakacağımız bir açılım olacak. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun. Güzel güzel mesajları söylemek de bana nasip olsun inşallah. Hadi bakalım, bu at gibi koştura koştura gittin de. Bakalım dönüşün nasıl olacak? Görelim bize neler söyleyecek. Derin bilinç altında neler var? Önce buna bakmak istiyorum. Sonra da neler düşünüyor? Şu an karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Neler anlatırdın? Beni nasıl ikna ederdin? Değil mi? Dönüşünde bir de affetme boyutu var bunun yani. Hadi gitti de. <laughs> Neler söylermiş bakalım karşınızda olsa size. Bay ya da bayan olmanız fark etmez. Siz size uyan şekilde lütfen alın. Tarotta cinsiyet yoktur, enerji vardır canlarım. Bakalım karşınızda olsa size ne söylermiş? Göreceğiz. Böyle bir enerjiler güzel, dolunay atlattık malum. Belki bir şeyler değişip dönüşmüştür canlar, belli mi olur he? Ne dersiniz? Hadi bakalım güzellikler olarak gelsin. Tarot kartlarımız ne söyleyecek? Koştur koştur gittin de dönüşün muhteşem mi olacak? <laughs> Nasıl olacak acaba? Nasıl döneceksin sen?
Evet, şunları şöyle bir aşağı doğru çektik mi? Şöyle. Şunları da çekelim. Evet, bakalım. At gibi gitti de gelecek miymiş? Görelim hep beraber. Tabii ben yine gözlüğümü şöyle bir takayım müsaadenizle, bakalım neler anlatacak bize. Hemen şurayla başlayalım. Pişmanlıkla geldi. Sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun. Size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyormuş. Vay, derin bilinçaltındaki durum, pişmanlık var. Peki, aramızda olan şeylerin bir yere varacağını kurgularken hayatı ıskalamış olmayalım. Bırak ayaklarımız bizi evrenin sonsuz güzelliklerine kaygısız ve kusursuzca götürsün. Yani ötelemeyelim bir şeyleri, <laughs> salıverelim. Ben gittim ama mutlaka bir geri dönüşüm var. Şu an karşınızda olsaymış, elimde olmadan sana yaşattığım tüm kötü anlar için, seni ağlattığım her saniye için senden özür dilerim diyor. Pişman. Yani <laughs> at gibi gittim ama geleceğim ben diyor. Adaletle geldi. Size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyormuş. İlahi adaletin tecellisi bir vurmuş ona galiba. <coughs> Özür dilerim. Eğer ilişkimiz resmi bir alana taşınacaksa karşılıklı göstermemiz gereken özveriler ve tavizler olacaktır. Bunları da göze almak gerekiyor. Ben buna varım. Peki sen var mısın diyor. <laughs> Şunu bil ki sorun sadece bende. Ben seni de bana olan aşkını da hak etmiyorum. Biz bu ilişkiyi farklı boyuta götürelim ama ben seni hak ediyor muyum gerçekten? Öyle gittim de gittiğim yerde de umduğumu da bulamadım. Yoruldum. Size yaklaşmadan önce halletmesi gereken çok fazla sorun var. Her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyor. Endişelenme. Gözlerim bağlıyken bile sana gelecek yolları bulabilirim ben diyor. Ben diyor at gibi gittim ama gözümü de kapatsan geleceğim öyle diyor. Senden vazgeçmeyi defalarca denedim ama bunu hiç beceremedim diyor.
<laughs> Peki, girişimle geliyor. Şu anda ikinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor. Yakında iletişime geçecek. Birbirimizin hayatına her yerden, birbirimizin hayatında yer edemeyen ancak tamamen çıkmayı da beceremeyen iki kişiyiz. Ben biraz körüm de <laughs> okuyamıyorum, kusuruma bakmayın. Aramızdaki iletişim engellerini kaldırıp sana mesaj yazacağım ya da seni arayacağım diyor. Engelleri olan gözünüz aydın, öyle at gibi gitti, koştura koştura gelecekmiş. Evet, bütün duygularımı da toparladım, kendimi de toparladım. Öyle at gibi gittim ama koştura koştura geri geliyorum. Çünkü sadece senin yanında kendimi refah ve huzur içerisinde hissediyordum. Seninle beraber sadece bütün dünyayı göğüsleyebilirdim. Bunu istiyorum. Ama üçüncü kişilerin engeli yüzünden ben öyle at gibi koştura koştura gittim. Başkalarını seçtim. Hata yaptığımı fark ettim. Yanlış seçimler yaptım. Asıl ruh ikizimi üzdüğüm için çok pişmanım. Evet, istikrarlı ve sağlam adımlarla asla peşini bırakmadan, pes etmeden geleceğim hem de. Ne olur beni affet, ben çok yanlış seçimler yaptım. Seninle bir aile kurmak ya da aileyseniz mutlu olmak, bu durumu düzeltmek. Evet, pişmanım. Öyle at gibi gittim gibi geri geleceğim. <laughs> Çok yalan konuştum, seni kandırdım, seni çok üzdüm. Ya da birileri sürekli bizim ilişkimize dahil oldu. Arkamızdan iş çevirdiler, bizi incittiler, bizi kırdılar ama biz pes etmeyeceğiz. Başım ağrıdı bir an. Kupa dörtlüsü, ben fırsatları kaçırdım, kafam çok karışıktı, odaklanamadığım için bunları yaptım. Ama en büyük hayalim de, düşlerim de sana dairdi. Bunu sana bir türlü belki gösteremedim ama düşlerim ve hayallerim gerçekleşsin istiyorum. Öyle gittim, gelmek istiyorum. Hayatımda çok fazla toksit insanlar olduğunu biliyordum. Bizim ilişkimizi etkileyen unsurların da çok fazla olduğunu biliyordum. Bunların hepsini hayatımdan çıkaracağım. Çünkü sen benim ruh ikizimsin. Sen benim diğer yarımsın. Sen benim gerçekten sevdiğim, yanında olmak istediğim tek gerçeğim, diğer yarımsın diyor. Yani ben öyle gittim de diyor, affet beni, özür dilerim diyor. Çok pişmanım diyor. Engellemiş olabilirim, iletişime geçmiyor olabilirim ama bu seni sevmediğim anlamına gelmez. Geri gelmeyeceğim anlamına da gelmez. Çünkü ben diğer yarımı bırakamam. Onunla bir atıyor benim kalbim.
İnşallah buradaki güzel enerjiler <laughs> şiir gibi oldu biraz ama resmen böyle söylüyor. Çünkü kişinin diğer yarısına yaptığı bir haksızlık var ve Rabbim bu ilahi adaleti de tecelli ettirmiş ona. Yaptığı yanlış seçimin bedelini ödemiş. Öyle koştura koştura gitti ama geride boynunu büke büke gelecekmiş anlaşılan. İnşallah buradaki güzel enerjiler hayatınıza oluk oluk aksın canlarım. Ben hepinizin enerjisini çok seviyorum. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın canlarım.